Cümleten selamun aleyküm hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte minyatür minik beş şiş patik anahtarlığı yapacağız. Ee, ilk defa yapmıştım. İlk defa bugün yaptım hanımlar, denedim. Çok hoşuma gitti. Ee, sizlerle de paylaşmak istedim. Minicik patik yaptım. Hemen şöyle patiğimi göstermek istiyorum. Bakın. Minnacık beş şiş patik yaptım. Anahtarlık olarak kullanacağım ben bunu. Bu şekilde yine beş şişten gördüğünüz gibi patiğimiz böyle oldu. Yine topuğu da yine normal büyük patikler gibi kestim. Çok şık, çok tatlı oldu. Ben bu şekilde hanımlar ara, arabamın anahtarına taktım. E, şimdiki yapacağımı da artık e, evimin anahtarlığına takarım. Bu şekilde. Gayet güzel oldu hanımlar. Çok tatlı oldu. Şimdi dilerseniz birlikte yapalım. Başlayalım patiğimizi. Gördüğünüz gibi minnacık, minicik patik. Bu defa hanımlar elinizde böyle yarım az, az ipleriniz varsa, çok az kalmış, o ipleri kullanabilirsiniz. Ben bu defa böyle hardal sarı ve e, beyazdan yapacağım patiğimi. Hanımlar bu defa patiğimize dört ilmek olarak başlıyoruz. Şöyle dört tane ilmeğimi atacağım. Şu birinci ilmeğim, şu ikinci ilmeğim, üç ve dördüncü ilmeğim. dört adet ilmeğimi attım. Şimdi geri dönüyorum. Geri döndüğümüzde hanımlar e, arka yüzdeyiz. Normal yaptığımız beş şiş patiğin miniğini yapıyoruz. Yani değişen bir şey yok. Sadece ilmek sayıları az. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğer üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bu şekilde. Şimdi tekrardan geri döndük. Ön yüzdeyiz ve artık bu aşamada beş şişe geçeceğiz. dört ilmeğimizi ikişer ikişer ayıracağız iki şişimize. Kenar ilmeğimi alıyorum. Düz örgü öreceğim hanımlar. Şu ikinci ilmeğimi ördüm. Kalan iki ilmeğimi de ikinci şişimle örüyorum. Bu şekilde. Şimdi hiç geri dönmeden hanımlar ilk başladığımız yerlerden ilmekler çıkartacağız. Üçüncü şişimize ilmek çıkartıp takacağım. İlmek çıkartmak için de yine tığımı kullanacağım. İlk ilmeğimi hemen şu kenardan çıkartıyorum. Üçüncü şişime takıyorum. Ve ilk başladığımız yerden bakın ilmeğin iki kanadına birden şöyle girerek bir ilmek daha çıkarttım. Yine üçüncü şişime taktım. Şimdi iki ilmek daha çıkartacağım hanımlar. Onu da dördüncü şişime takacağım. Şu birinci ilmeğim. Şu da ikinci ilmeğim. Bu şekilde. Dört şişimizde de şu anda ikişer tane ilmek oldu. Şu anda şişler karışık gibi duruyor, duruyor olabilir ama bir iki sıra örünce hepsi yerli yerine oturacak. Beşinci şişimi aldım, örmeye başlayacağım. Hanımlar öncelikle ilk şişimdeki iki ilmeğimi örüyorum. İlk şişimdeki iki ilmeğimi. Şu birinci ilmeğim. Şu da ikinci ilmeğim. İlk şişimdeki iki ilmeğimi ördüm. Şimdi de dört şişimdeki ilmeklerimi de böyle bir sıra düz öreceğim hanımlar. Şimdi ikinci şişimdeki iki ilmeğimi örüyorum boşalan şişim ile.
Şimdi üçüncü şişime geldim. Buradaki iki ilmeğimi öreceğim şimdi de. Şu birinci ilmeğim, şu da ikinci ilmeğim. Şimdi de dördüncü şişimdeki iki ilmeğimi öreceğim. İlmek sayıları az olunca şişler biraz şey gibi oldu ama gerçekten örülmesi çok zevkli, çok eğlenceli. Hemen dördüncü şişimdeki iki ilmeğimi de ördüm. Evet hanımlar, şimdi bir sıra ördük ikişer ilmeğimizi. Şimdi artırma yapacağız. Birinci şişimdeyim. İlk ilmeğimi örüyorum hanımlar. İlk ilmeğimi örüyorum. Ardından bakın ilmeğimin altındaki hemen şu ilmeğimin kenarına şişimi takıyorum. Buradan çıkarttığım ilmeğimi de örüyorum. Bu üçüncü ilmeğimi de yine düz olarak ördüm. Birinci şişimde üç ilmeğim oldu. İkinci şişime geldim. Burada da hanımlar ilk ilmeğimi örüyorum. Ardından bu diğer ilmeğimin altındaki hemen şu ilmeğimin kenarına şişimi takıyorum. Buradan aldığım ilmeğimi de yine düz ördüm. Bu ilmeğimi de örüyorum. Üçüncü şişim, ikinci şişimde de üç ilmeğim oldu. Üçüncü şişime geldim. Burada da ilk ilmeğimi örüyorum. Birinci ilmeğimi ördüm. Ardından hemen ilmeğimin altındaki şu ilmeğin kenarına şişimi takıyorum. Bunu düz örüyorum. Diğer ilmeğimi de yine örüyorum. Üçüncü şişimde de üç ilmeğim oldu. Dört şişteki ilmek sayıları da eşit oluyor. Dördüncü şişime geldim. Bir tane ilmeğimi örüyorum, ilk ilmeğimi. Sonrasında bakın şu sonuncu ilmeğimin altındaki şu ilmeğimin kenarına şişimi takıyorum. Buradan aldığım ilmeğimi de yine düz örüyorum. Diğer ilmeğimi de örüyorum. Böylece dört şişimizde de üçer tane ilmeğimiz oldu. Bir sıra artırma yaptık. Şimdi dört şişimdeki üç ilmeğimi de artırma yapmadan düz olarak örüyorum. Şu birinci şişimdeki üç ilmeğim. Şu ikinci şişimdeki üç ilmeğim. Şu üçüncü şişimdeki ilmeklerim. Şu da dördüncü şişim. Dört şişimdeki ilmeklerimi de bir sıra düz ördüm. Şimdi tekrardan artırma yapacağım hanımlar. Birinci şişimdeyim. İlk şişimdeyim. İlk ilmeğimi örüyorum. Bir ilmek ördüm. Ardından birinci ilmeğimin altındaki şu ilmeğimin kenarına şişimi takıyorum. Buradan aldığım ilmeğimi düz ördüm. Diğer iki ilmeğimi düz örüyorum. Birinci şişimde dört ilmeğim oldu. Şimdi ikinci şişime geldim. İlk iki ilmeğimi öreceğim hanımlar. İkinci şişimde iki ilmeğimi örüyorum. Bakın son bir ilmeğim kaldı. Bu ilmeğimin hemen şu kenarına bakın tabanına şuradan şişimi takıyorum ve buradan aldığım ilmeğimi de örüyorum. Sonuncu ilmeğimi de düz örüyorum. Burada da dört ilmeğim oldu. Üçüncü şişime geldim. Burada da hanımlar ilk ilmeğimi örüyorum. Bir ilmek. Ardından bu ilmeğimin altındaki hemen şu ilmeğimin kenarına şişimi takıyorum. Buradan aldığım ilmeğimi de yine düz örüyorum. Kalan iki ilmeğimi de yine düz ördüm. Burada da dört ilmeğim oldu. Dördüncü ve sonuncu şişime geldim. Burada da ilk iki ilmeğimi örüyorum. Ardından hemen sonuncu ilmeğimin altındaki şu ilmeğimin şişine, kenarına şişimi takıyorum. Bunu da düz örüyorum. Sonuncu ilmeğimi de yine düz ördüm. Dört şişimizde de böylece dörter tane ilmeğimiz oldu. Bir sıra artırma yaptık. Şimdi bir sırada dört şişimdeki ilmeklerimi düz öreceğim. Yani e, bu beş şiş patiklerde zaten hanımlar bir sıra dediğimiz olay şudur. Dört şişimizdeki ilmeklerimizi de örünce bir sıra örmüş oluyoruz. Şu anda ikinci şişimdeki dört ilmeğimi örüyorum.
Şimdi üçüncü şişime geldim. Buradaki dört ilmeğimi düz olarak örüyorum. Dördüncü ve sonuncu şişime geldim hanımlar. Bakın burada dördüncü şişimin ilmekleri. Bunları da yine düz örüyorum. Bir sıra düz ördük. Şimdi artırma zamanı, son kez artıracağız. Şişlerimizde beşer ilmek olana kadar artırıyoruz çünkü. Birinci şişimdeyim. İlk ilmeğimi örüyorum yine. Hemen birinci ilmeğimin altındaki şu ilmeğimin kenarına şişimi taktım. Bunu düz ördüm. Kalan üç ilmeğimi de yine düz örüyorum. Birinci şişimde böylece beş ilmeğim oldu. İkinciye geldim. Burada da hanımlar son bir ilmeğim kalana kadar öreceğim. Yani ilk üç ilmeğimi örüyorum. Sonuncu ilmeğimin altındaki şu ilmeğimin kenarına şişimi takıyorum. Buradan aldığım ilmeğimi düz ördüm. Sonuncu ilmeğimi de yine düz örüyorum. Üçüncü şişime geldim. Burada da ilk ilmeğimi örüyorum. Ardından ilmeğimin altındaki hemen şu ilmeğimin kenarına şişimi takıyorum. Buradan aldığım ilmeğimi de düz ördüm. Kalan ilmeklerim yine düz. Burada da beş ilmeğim oldu. Dördüncü ve sonuncu şişime geldim. Burada da son bir ilmeğim kalana kadar örüyorum. Bakın son bir ilmeğim kaldı. Sonra bu ilmeğimin altındaki şunun kenarına şişimi takıyorum ve bunu da düz örüyorum. Son bir ilmeğimi de yine ördüm. Dört şişimde de beşer tane ilmeğim oldu. Şimdi hanımlar dört şişimizdeki beşer ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz bir sıra. Şöyle. İlk şişimdeki beş ilmeğimi ördüm. Şimdi de ikinci şişimde buradaki beş ilmeğimi de yine düz örüyorum. Üçüncü şişime geldim. Buradaki beş ilmeğimi de yine düz örüyorum. Dördüncü şişime geldim. Son şişime. Doğru mu gidiyorum bilemedim. <laughs> Evet, son şişimmiş. Bunu da yine düz olarak örüyorum. Küçük olunca patik bilemiyorum sağını solunu. Evet. Şimdi hanımlar modelimizi kurmaya başlayacağız. Böyle benekli benekli minik e, model kurdum ben buna. Yani minicik patiğe başka nasıl model kurabiliriz sonuçta. Öncelikle hanımlar bir ilmek sarı ile öreceğim. Yine beyaz beyaz benek yapalım. İlmek sayısı çok az çünkü model ne kurulabilir başka? Bir tane sarı ördükten sonra bir tane de beyazımı buraya ekliyorum. Hemen beyaz ipimizin ucunu da şöyle sarıya bağlayalım. Patik sökülmesin, anahtarlığımız bozulmasın. Şöyle sağlamladık. Sonrasında bir beyaz örmüştüm. Bir sarı, bir beyaz, bir sarı. Devam ediyorum ikinci şişimden. Bir ilmek beyaz örüyorum hemen ardına. Bir sarı bir beyaz olacak şekilde ilmeklerimizi örüyoruz. Hatta bu bayağı bir beni bir sardı hanımlar. Bu beş şiş hani minyatür çorap da yapmayı düşünüyorum <laughs> inşallah. Bir sarı bir beyaz olacak şekilde yine devam ediyorum. Dört şişimizde de aynı işlemi tekrar ediyoruz hanımlar. Bir sarı, dördüncü şişime geldim. Buraya bir beyaz örüyorum. Bir sarı, Bir beyaz, bir sarı, bir beyaz. İlk sıra modelimi yaptım. Şimdi hanımlar beyaz ipim beklesin. Dört şişimdeki ilmeklerimi de sarı ipim ile düz öreceğim şimdi de. Bu şekilde. Diğerini böyle yapmıştım. Bunu da aynı şekilde yapayım. Devam ediyorum. İkinci şişimde de yine ilmeklerimi sarı ipim ile örüyorum. Üçüncü şişime geldim. Yine buradaki ilmeklerimi de sarı ipim ile örüyorum. Dördüncü şişime geldim. Burada da ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İlk sıra modelimizi yaptık. Sonra dört şişimizdeki ilmeklerimizi de ana renk ipimizle tamamladık. Şimdi yeniden ikinci modelimizi yapalım hanımlar. İlk modeli yaparken ilk ilmeğimizi sarı ile örerek başlatmıştık. Bunda da beyaz ile başlatalım. Bir beyaz, bir sarı, bir beyaz, bir sarı. Bir sarı dedim, sarı dediğimi beyaz ördüm. Bir sarı, bir beyaz. Bu şekilde ilerleyeceğiz şimdi. Diğer şişime geçtim. Burada da sıradaki ilmeğim sarı. Bir sarı, bir beyaz, bir sarı, bir beyaz, bir sarı. Üçüncü şişimden de yine devam edeceğim. En son sarı örmüştüm. Buraya bir ilmek beyaz örüyorum. Yanına bir sarı, bir beyaz, bir sarı, bir beyaz. Dördüncü şişimden devam edeceğim yine aynı işleme. Bir sarı örüyorum. Bir beyaz, bir sarı, bir beyaz ve bir sarı. Dört şişime de yine modelimi kurdum. Şimdi hanımlar tekrardan şöyle yapacağız. İlmeklerimizi tamamını beyaz ipimizle öreceğiz. Pardon, sarı ipimizle örüyoruz tamamını. İlk şişimdeki ilmeklerimi ördüm. İkinci şişime geçtim. Buradaki beş ilmeğimi de yine sarı ipim ile örüyorum. Şimdi de üçüncü şişimdeyim. Bunu hanımlar şeye de kullanabilirsiniz. Çanta kenarlarına falan da takılabiliyor. Ee, yani her türlü aksesuar olarak araba aynasına da koyabilirsiniz. Çok şık durur. Dördüncü şişime geldim. Yine buradaki ilmeklerimi de sarı ipim ile örüyorum. Buzdolabı kenarına da süs olarak yapabilirsiniz kulpuna. Geç benim buzdolabımın kulpu yok ama. Ee, şimdi üçüncü modelimizi yapacağız. Bir önceki sırada e, ilk beyaz ile başlamıştık. Burada da sarı ile başlayalım hanımlar. Değiştirerek gidelim. Bir sarı, bir beyaz. Üç kere hanımlar diğer patiğime bu modelden kurmuştum. Bu patiğime de yine üçüncü ve sonuncu modelimi yapıyorum şu anda. İlmeklerimi bir sarı bir beyaz olacak şekilde örüyorum.
İpimin ucunu da alayım. Bir sarı, bir beyaz, bir sarı, bir beyaz. Üçüncü şişime geldim. Yine bir sarı, bir beyaz, bir sarı, bir beyaz, bir sarı. Dördüncü şişime geldim. Örmeye devam ediyorum. Bir ilmek sarımı örüyorum. Yanında bir, be-, bir beyazım, bir sarım. <laughs> Sarı beyaz karıştı. Bir sarı bir beyaz olacak şekilde örüyoruz yani hanımlar, kısaca bu şekilde. Evet, üç sırada modelimizi yaptık. Şimdi tamamen ilmeklerimizi sarı ipimiz ile öreceğiz. Bu şekilde. Patik artık örüldükçe bir ele geliyor, daha rahat örülüyor. İkinci şişimdeki ilmeklerimi de yine ördüm. Üçüncü şişime geldim. Buradaki beş ilmeğimi de yine örüyorum. Ve dördüncü şişimdeki beş ilmeğimi de düz olarak örüyorum. En sonunda bunu da ördüğüme göre bu beyaz ipimi de artık buradan kesebilirim. Çünkü beyaz ile artık devam etmeyeceğimiz için beyazımı şöyle çekiyorum buradan. Beyazımın ucunu da şöyle sarıya bağlayayım ki sonradan açılmasın. Modelden sonra bir sıra örmüştük hanımlar ilmeklerimizi. Şimdi bir sıra daha öreceğiz. Sonra da bilek ayrımı yapacağız patiğimizde. Minyatür patik diye bilek ayrımı olmayacak değil. Bilek ayrımını da yine yapıyoruz. Bakın ilk şişimdekileri ördüm. İkinci şişimi de örüyorum yine. Üçüncü şişimdeki ilmeklerimi de örüyorum. Dördüncü şişime geldim. Yine buradaki beş ilmeğimi de örüyorum. İki sıra boyunca modelimizden sonra ilmeklerimizi ördük. Bakın hanımlar, şeklimiz böyle. Minnak patiğimiz bu şekilde. Şimdi bilek ayrımı yapacağız. İlk dört ilmeğimi öreceğim hanımlar. beş şiş patikte yaptığım işlemin aynısını büyük patiklerde bunda da yapacağım. Bakın son bir ilmeğim kaldı. Bu sonuncu ilmeğim ile ikinci şişimdeki ilk ilmeğimi yine yer değiştirerek öreceğim. Daha sıkı sağlam olsun diye anahtarlığımız. Hay Allah. Evet, ilmekleri yer değiştirdim. Hanımlar, patiğimin bu kenarlarına üçer ilmek haroşa ördüm ben. Ee, ilk haroşamı örüyorum. Bilek bölümündeyiz şu anda. İkinci haroşam, şu da üçüncü haroşam. Diğer ilmeklerimi de ön yüzde olduğum için düz örüyorum. Diğer bilek ayrımına kadar bu şekilde öreceğiz hanımlar. Bir diğer şişime geçtim. Ve burada da ön yüzdeyim, ilmeklerimi düz örüyorum. Arka yüze dönünce bilek ayrımından sonra buraları ters öreceğiz. Bir diğer şişime geçtim. Yine buradaki ilmeklerimi de düz örüyorum.
En son bilek ayrımı yaptığım şişime geldim. Burada da yine ilmeklerimi düz örüyorum. Bakın bilek ayrım bölümünde son üç ilmeğim haroşa. Haroşalarımı da yine düz ördüm. Bilek ayrımına geldik. Sonra geri dönüyoruz hanımlar. Bilek ayrımından sonra artık böyle yapacağız. Şu kenar ilmeğimle birlikte üç ilmek haroşam var. Kenar ilmeğim bir, iki, üç. üç ilmek haroşamı düz ördüm. Arka yüzde olduğum için diğer ilmeklerimi ters örüyorum şimdi de. Bu şekilde bakın ilmeklerimi arka yüzde ters örüyorum. Bir diğer şişime geldim. Yine buradaki ilmeklerimi de ters örüyorum. Son şişime geldim. Burada ilk, ilk iki ilmeğimi ters öreceğim. Sonra üç ilmeğim haroşa olduğu için bakın bunları düz örüyorum. Kenara haroşa düşüyor. Patiğimizin bu kenarları kıvrılmıyor haroşa yapınca. Tekrardan geri dönüyoruz hanımlar. Burada bir diş haroşamız oluştu. Şimdi tekrardan ön yüzdeyim. Bilek ayrımından sonra hep geri dönerek örüyoruz. üç haroşamı ördüm. Diğer ilmeklerimi de ön yüzde olduğum için düz olarak örüyorum. Bakın bir diğer şişime geldim. Burada da yine ilmeklerimi düz örüyorum. Diğer şişime geçtim. Yine buradaki ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Dördüncü ve sonuncu şişime geldim. Burada da hanımlar ilmeklerimi yine düz örüyorum. Bakın bilek ayrımına geldik. Bilek ayrımından sonra tekrar dönüyorum. Bakın kenar ilmeğimi aldım yine. İkinci ilmeğimi örüyorum. Üçüncü ilmeğimi de yine ördüm. Arka yüzde olduğum için diğer ilmeklerimi ters örüyorum. Bir diğer şişime geldim. Buradaki beş ilmeğimi de yine ters örüyorum. Bu şekilde. Bir diğer şişime geldim. Buradaki beş ilmeğimi de yine ters örüyorum. Çok kısa sürede hanımlar yapabileceğiniz çok şık bir patik oldu. Çok şık bir hani anahtarlık oldu. Hani hediyelik olarak da yapabilirsiniz. Elinizde böyle artık ipleriniz varsa o şekilde de değerlendirebilirsiniz. Çok tatlı oldu. Ben çok beğendim. Bilek ayrımına geldik. Şimdi geri dönüyorum. Bakın burada iki diş haroşamız oldu. Ben diğerine dört diş haroşa yapmıştım kenarına. Buna da dört diş haroşamızı yapalım. İki diş haroşam olmuştu. Yine bilek ayrımından sonra geri döndüm. Ön yüzde ilmeklerimi bu şekilde örüyorum yine düz olarak. Diğer şişime geldim. Buradaki beş ilmeğimi de düz örüyorum. Son şişime geldim. Buradaki ilmeklerimi de yine düz örüyorum. Son üç ilmeğim haroşa, bunu da düz örüyorum. Tekrardan şöyle geri döndüm. Şimdi de arka yüzdeyim hanımlar. Yine kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimle birlikte üç ilmek şöyle düz örüyorum. Bakın buraya haroşa düşüyor. Diğer ilmeklerimi de yine ters örüyorum arka yüzde.
Bu şekilde ters örüyorum ilmeklerimi. Gördüğünüz üzere bir diğer şişime geldim. Buradaki ilmeklerimi de yine ters örüyorum. Son şişime geldim. Yine buradaki ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Sadece son üç ilmeğimi kenardaki haroşa olduğu için düz örüyorum. Şöyle baktığımız anda hanımlar burada kaç diş haroşamız olmuş? üç. Bir diş haroşa daha olacak şekilde öreceğiz. Yani yine diğer bilek ayrımına kadar, pardon, şöyle düzelteyim iplerimi. Diğer bilek ayrımına kadar yine gideceğiz, geleceğiz. Böylece dört diş haroşamız olacak. Yine ilmeklerimi düz örüyorum. Burada da yine düz örüyorum. Devam ediyorum hanımlar. Ön yüzde düz örgü, arka yüzde de ters örgü yapıyoruz. Bildiğimiz büyük beş şiş patik, patiğin ilmek sayıları az olunca böyle minyatür oluyor. Minyatürünü yapıyoruz. Bu şekilde son üç ilmeğimi haroşa, yine bunları da örüyorum. Tekrar geri dönüyoruz hanımlar. Şöyle arka yüzdeyiz. İlk üç ilmeğimi ters öreceğim. Düz öreceğim pardon. <laughs> Haroşa olduğu için kenar ilmeğim bir, şu ikinci ilmeğim, şu da üç. Diğer ilmeklerimi de arka yüzde olduğum için ters örüyorum. Bir diğer şişime geldim. Sonra da topuğumuzu keseceğiz. Yine beş patik topuğu gibi buna da topuk yapacağız elbet. Şöyle diğer şişime geldim. Buradaki ilmeklerimi de yine ters örüyorum. Bu anahtarlık hevesi de bana Semoş'tan geldi. Tunus'tan bayağı bir yapmış. Hoşuma gitti, bir deneyim dedim. Semra var arkadaşım. Semra Örgü otuz beş Instagram'dan. Semoş diyoruz biz ona. Bakın son üç ilmeğim kaldı. Bunları da yine düz ördüm. Bu şekilde hanımlar şöyle baktığımız anda burada dört diş haroşamız oluştu. bir, iki, üç, dört. Topuğumuzu yapacağız. Topuğumuzu rahat yapabilmek için hanımlar şöyle ön yüzden patiğimize şöyle baktığımız anda sol tarafta sekiz ilmek olacak. Diğer ilmekleri de sağ şişe toplayacağız. Bakın şurada beş ilmeğim vardı. üç ilmek daha alacağım. altı, yedi, sekiz. sekiz ilmek burada. Şimdi diğer ilmekleri de hanımlar hepsini sağ şişimizde toplayacağız. Bakın hepsini sağ şişime toplayacağım. En sol tarafa sekiz ilmek ayırdım. Kalan ilmekleri de bu şekilde sağ şişime topluyorum. Böyle. Diğer şişlerim de boşa çıktı. Bu şekilde hanımlar. Şurada sekiz ilmek var. Kalan ilmekler de sağ şişimde. Şimdi topuğumuzu yapacağız. Topuk bölümünde yine buradaki üç haroşamızı haroşa olarak örüyorum. Ardından düz olarak ve sayarak öreceğim. üç haroşamı örmüştüm. dört, beş, altı, yedi. İlk yedi ilmeğimi ördüm. sekizinci ilmeğimi örerken öndeki iki ilmeğimi keserek örüyorum.
yedi ilmek ördüm. sekizinci de kesim yaptım. Zaten bu sol tarafa da sekiz ilmek ayırmıştık. Şimdi geri dönüyorum. İlk kesim yaptığım ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki diğer ilmeklerimi ters örüyorum. Son üç ilmeğim haroşa olduğu için son üç ilmeğimi düz ördüm. İlk topuk kesimimizi yaptık. Şimdi geri dönüyorum. Yeniden ön yüzdeyiz. Tekrardan hanımlar ilk yedi ilmeğimizi öreceğiz. üç, dört, beş, altı, yedi. sekizinci örerken öndeki iki ilmeği keseceğiz. Yeniden geri dönüyorum. Kestiğim ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. Diğer ilmeklerimi ters örüyorum. Son üç ilmeğim haroşa olduğu için son üç ilmeğimi düz örüyorum. Tekrardan şöyle geri döndüm. Ön yüzdeyiz. Yeniden ilk yedi ilmeğimizi öreceğiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sekizinci örerken kesimimizi yapıyoruz. Geri döndüm. Arka yüzdeyim. İlk kesim yaptığım ilmeği örmeden alıyorum. Buradaki ilmeklerim arka yüzde olduğum için ters ördüm. Son üç ilmeğim de haroşa olduğu için düz ördüm. Yeniden geri dönüyorum. Tekrardan ilk yedi ilmeğimi örüyorum. dört, beş, altı, yedi. sekizinci ilmeğimi örerken öndeki iki ilmeği kesiyorum. Bu şekilde bakın hanımlar, topuk için burada kesilecek ilmek kalmadı. Sol tarafa sekiz ilmek ayırmıştık. Sağ tarafta da sekiz ilmeğimiz kaldı. Bu aşamada hanımlar kesim yapacağız. E, patiğimizin düz tarafı içeride, ters tarafı da dışarıda olacak şekilde ikiye katlıyorum ve elime tığımı aldım. İlk kesimim şöyle. Benden taraftaki şişten bir ilmek, diğerinden de bir ilmek aldım. İkisini keserek örüyorum. Benden taraftaki şişten bir ilmek, diğer taraftaki şişten de bir ilmek aldım. Sonraki kesimlerde şöyle oluyor. İkinci ilmeği ilkinin içinden geçiriyorum. Tığımdaki ilmekleri topluyorum. Benden taraftaki şişten bir ilmek, ikinciden de bir ilmek aldım. İkinciyi ilkinin içinden geçiriyorum. Tığımdaki ilmekleri topluyorum. Karşılıklı olarak şişlerimizden birer tane ilmek alıyoruz ve ikinci şişten aldığımız ilmeği ilk şişten aldığımız ilmeğin içinden geçiriyoruz hanımlar. Tığımızdaki ilmeklerimizi topluyoruz. Bu şekilde. Bakın son birer ilmeğim kaldı. Yine önce benden taraftaki ilmeğimi, sonra diğer şimdiki ilmeğimi aldım. Üçünü birlikte tığım ile kesiyorum. Şimdi hanımlar buraya şöyle bir şey yapacağım. Anahtarlığımız böyle. Bu ucumuz buradan tutabilsin diye buraya on zincir çekmiştim. Buraya da yine on zincir çekeyim hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Tekrardan şu kendi dibine şöyle batıyorum. Bu şekilde sıkıyorum. Sonrasında buraya iki tane daha bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Hanımlar hepi topu bu kadardı. Hemen şu ipimi de gizleyeyim. İpimin ucunu burada çirkin bir görüntü oluşturmasın.
Şöyle alıyorum. Da böyle sıkılayarak bir gizleyelim dilerseniz. Hah. Şu aralardan geçirerek bu ipimi de gizleyeyim. Gördüğünüz gibi hanımlar bu kadar basit. Zevkli, minicik, ister hediyelik ister kendiniz için yapabilirsiniz. Şöyle. Şuradan anahtarlık ucu geçirerek anahtarlarınızı takabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok cici, çok güzel oldu patiğimiz. Minnacık. Ee, ben çok beğendim hanımlar. Çok sevdim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Birisi mordu, diğeri sarı. Bu şekilde her iki rengi de çok yakıştı. Evet hanımlar, inşallah sizlere faydalı, hoş bir video olmuştur. Yeni modellerde, yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.